Allahu Ekber! İleri! Marş! Marş! Topları hazırlayın! Zafere!
Yıl 1526. Avrupa'nın en güçlü krallıklarından biri olan Macar Krallığı, Osmanlı İmparatorluğu'nun karşısında durmaya hazırlanıyor. Ve tarihin en kısa süren büyük meydan muharebelerinden biri başlıyor, Mohaç Meydan Muharebesi. Bu savaş, yalnızca 1,5 saat içinde Osmanlı'nın mutlak zaferiyle sonuçlanacaktı. Peki, Kanuni Sultan Süleyman, dev Macar ordusunu bu kadar kısa sürede nasıl yok etti? Harita üzerinde adım adım anlatalım. Osmanlı ordusu Mohaç Ovası'na dikine yayılmış geniş bir hat kurdu. Kanuni savaş planını o kadar ince hesaplamıştı ki her birlik tam doğru noktadaydı. Macar ordusu son derece ağır zırhlıydı ve planları basitti. Bütün güçleriyle Osmanlı merkezine yüklenmek. Macar komutanları Osmanlı ordusunu geriye çekiliyor sandı. Aslında bu Kanuni'nin planının bir parçasıydı. Macarlar büyük bir hızla Osmanlı merkezine saldırmaya başladı. Macar şövalyeleri Osmanlı toplarının menziline girer girmez yok edici ateş başladı. Ağır zırhlı binlerce asker bataklık zeminde yavaşlıyor, Osmanlı topçuları ise tam isabet atışlarla düşmanı parçalara ayırıyordu. Ve Kanuni'nin ölümcül planı devreye girdi. Osmanlı süvarileri iki yandan büyük bir hızla kapandı. Macar ordusu birkaç dakika içinde çembere alınmıştı. Topçu ateşi, Yeniçerilerin tüfek atışları ve süvarilerin kıskaç hareketiyle Macar ordusu yalnızca 1-1,5 saat içinde tamamen çöktü. Macar Kralı II. Lajos, kaçmaya çalışırken bataklıkta atıyla birlikte boğularak öldü. Mohaç Zaferi, Osmanlı tarihinin dönüm noktalarından biri oldu. Macar Krallığı fiilen ortadan kalktı. Kapılar Kanuni'ye Budin'e kadar açıldı ve Avrupa'nın siyasi dengesi tamamen değişti. Kanuni Sultan Süleyman'ın askeri dehası, Avrupa'nın en güçlü ordularından birini sadece bir saat gibi kısa bir sürede yok etmişti.
İleri! Zaferimiz kutlu olsun. Emredersiniz ağabey.
Tarihin en hızlı zaferlerinden biri. Mohaç Meydan Muharebesi. Bir sonraki tarih hikayesinde görüşmek üzere.